Otelimizde Covid on dokuz sürecinde gerekli uyarı ve yönlendirmeler yapılmıştır. Tüm alanlarda dezenfektan uygulaması yapılmaktadır. Personel eğitimleri verilmektedir. Personel mesai başlangıcı ateş ölçümleri yapılmakta ve kayıtları tutulmaktadır. Misafir ateş ölçümleri yapılmaktadır. Günlük çalışma ekip kayıtları tutulmaktadır. Tüm genel alanlarda sosyal mesafe kuralı uygulanmaktadır. Maske kullanımı uygulanmaktadır. Spa randevu sistemiyle hizmet vermektedir. Dezenfektan kullanımı sağlanmaktadır. Asansörde iki kişilik kuralı uygulanmaktadır. Sık kullanılan yüzeyler bir saatlik periyotlar ile dezenfekte edilmektedir. Kontrollü açık büfe kahvaltı sunulmaktadır. Restoranda masa mesafesi uygulanmaktadır. Çıkış yapan odalar iki gün havalandırıldıktan sonra bir sonraki misafire verilmektedir. Sizin sağlığınızın bizim için çok önemli olduğunu belirtiriz. Kurumsallık ve profesyonellik ilkemizdir. Kalitenin asla tesadüf olmadığını belirtmek isteriz. Bizler sizler için varız. Teşekkürler.